Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kavurma. Dana etinden hazırladım ben. Yaklaşık 1 kiloya yakın eti bu şekilde kuşbaşı doğradım. Daha önceden hazırladım. Bayram yaklaşırken ben de bu tarifi hazırlamak istedim. Malum her evde olacaktır. Tavamı iyice ısıtıyorum. Tava veya tencere hangisini kullanacaksanız iyice ısıtın. Bu şekilde etimiz mühürleniyor ve hızlı bir şekilde eti yapıştırmadan karıştıralım. Bir tahta kaşık veya böyle bir ıspatulayla daha rahat karıştırabilirsiniz yapışmadan. Rengi dönüp sulanana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. En az 15 dakika harlı ateşte karıştırıyoruz. Mutlaka bütün püf noktaları ve ayrıntıları atlamadan videomun sonuna kadar izleyin. Bu şekilde lokum gibi ağızda dağılan ve çok güzel pişmiş kavurmalar elde edebilirsiniz. Ne çok sert ne de yumuşak, lokum gibi olacak. Muhteşem oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi rengi dönmeye başladı. Bir 10 dakika 15 dakika kadar harlı ateşte ve şu an ocağımı kısıyorum ve kapağını da kapatıyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum ve hiç kapağını açmıyoruz kesinlikle. Bu şekilde en kısık ateşte kaynatıyoruz. Eti kısık ateşte kaynatırsanız ağır ağır piştikçe o et daha lezzetli oluyor ve yumuşacık oluyor. Hızlı bir şekilde kaynayan et çeker kendini ve sert olur. Kesinlikle bu ayrıntıyı kaçırmayın ve kesinlikle kaynamadan tuz eklemeyin. Gördüğünüz gibi etim suyunu çekti ve kontrol ediyoruz. Eğer etiniz kaynamamış 2 bardak kaynar su ekleyebilirsiniz. Ama benim etim kısık ateşte piştiği için kendi suyu yeterli geldi. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz. Damak tadınıza göre tuzu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve en az 10-15 dakika bu şekilde kavuralım. Açık bir şekilde. Çok fazla da kavurmayın. Bu şekilde sert olmasın. Hafif kavurma tadı gelmesi yeterli benim için. Evet, kavurdum. Bir 10 dakika kadar bu şekilde orta ateşte kavuralım.
Rengi hafif kızardı ve servise geçiyorum. Ben kavurmamı pilav üstü hazırladım. Tabi siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Kıvamı, dokusu harika oldu. Muhteşem gerçekten. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.